Kara Lord Spectre, Gölge Ordusu kaybetti. Teslim olmak için geç kalmış sayılmazsın.
Yanlış biliyorsun Delphis. Gölge ordusu topladığım güçlerin yalnızca küçük bir parçası. Benim için bir avuç karıncadan farksızsınız. Vücudunda canavar anahtarı parçaları var ha? Kara büyüm demek seni bu yüzden öldürmedi.
Ah! Acıttı! Kahretsin! Kaçma! Dur!
Bu yolculuktaki hedefim sizsiniz. Nasıl olur da giderim? Sizin gibi bir grup çaylakla savaşmak çok eğlenceli olacak. Yardımcı birlikler de geldi. Hadi biraz eğlenelim.